Bak şimdi aslan parçası. İsmi gibi kendisi de. Bak şimdi oğlum, bu ne? Bu ışık. Bak ışıkla bakıyorum. Tamam mı tatlım? Dokun üst eline. Şimdi televizyonda kendine eline bak. Gördün mü hayatım? Ben bununla içine sokmadan ucuyla kulağına, burnuna ve boğazına bakmak istiyorum. Onaylıyor musun? Teşekkür ediyorum sana. Başın arkaya yaslanıyorsun şimdi. Koyuyorsun böyle. Sen güzel bir abla var orada, ona bak.
Evet.
Ben kulağına bakıyorum aslan parçam. Sen de görebilirsin.
Hadi aslan izleyelim burada.
Tamam, içine sokmuyorum aslancığım. Sadece biraz gıdıklanabilir, gülebilirsin. Okey. Ama elleme sen onu. Elleme aslanım. Elleme. Bu kadar.
Gelsin.
Bu kadar. Bitti. Alkışlayalım aslanı. Hop, kulağında sıvı var, gördüm.
Süpersin.
Kulakları sıvı. Konuşmasıyla ilgili bir sıkıntı var mı annesi?
Evet, sert.
Evet, var.
Yani kalın sesli.
Oldu, bitti.
Tamam.
Evet. Aç bakayım ağzını kocaman.
A.
Hadi bakayım.
A.
A, E, A. Aç al dilini, indir aşağı dilini.
E.
Ya sen nerede büyüttün bu bademcikleri bu kadar? Sümüklere bakıyorum şimdi. İçine sokmayacağım. Gözlerini kapat, ışık kaçmasın oğlum.
Gel bunu da tutayım ben.
Aferin, aferin. Biraz gıdıklanabilir.
Bak şimdi gözlerini kapat.
Aferin, aferin benim.
Oldu.
Oldu, oldu, bitti. Sen ne tatlı bir adamsın ya. Ne akıllısın sen ya. Çok güzel muayene oldun. Bana bak, çak. Gerçekten sen bence Iron Man'sin. Biliyor musun Iron Man'i? Ama sen Spider-Man'i daha çok seviyorsundur. Değil mi? Atla. Atla. Aferin be koçuma benim be.